Bir insanın dünyası okuduğu gazete büyüklüğündedir.
Şimdi
Gazete kaç sayfaysa o kadar bir dünya yaratmış oluyorsunuz.
Yapacağım, dayının biri yapamazsın, bunu yapacağım, yapamazsın.
Bu bakımdan okumak çok önemli. Türk toplumu okursa ilerleme daha çabuk gerçekleşecek.
Dayı dedi, niye bana böyle söylüyorsun? Sen dedi nerenin adayısın? Kırklareli. Burası Tekirdağ.
Daha değişim daha yavaş ve daha ölçülü olacaktır. Siz gençsiniz.
Bu hikayenin
Genç insanlar tabii
Naci Bey.
günü değerlendirmede geç kalabilirler.
Dilek.
Ama önemli olan bilgiye ulaşmaktır gazetecilikte.
Çay koyuyor içine.
Gazeteciliğin birinci şeyi amentüs derler, soru sormaktır. Soru soran insan öğreniyor demektir. Bir şeyler öğreniyor. İlgi varsa bilgi vardır. İlgilenmiyorsanız bilgi edinemezsiniz. İlgi çekeceksiniz. Ceketin düğmesi vardır. İlik yoksa düğme hiçbir işe yaramaz. O bakımdan size tavsiyem okuyun, yazın, düşünün, yorumlayın.